Arkadaşlar on beş günlük hava durumu bilgisayar öğlen güncellemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Videoya geçelim. Öncelikle bugün ayın üçü öğle saatlerinde İç Anadolu'da Ankara ve Batı Karadeniz civarında yağışlar bekleniyor. Aynı şekilde Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in bir kısmında yağışlar bekleniyor. Trakya'da Edirne Kırklareli civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın dördüne. Ayın dördü öğle saatlerinde Marmara'da Bursa ve Çanakkale civarlarında yağışlar bekleniyor. Ege'de İzmir civarında yağışlar bekleniyor. Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar bekleniyor ve Doğu Karadeniz'de Trabzon civarında yağışlar bekleniyor. Akdeniz'de Antalya civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın beşine. Evet. Ayın beşine geçelim. Ayın beşi öğle saatlerinde Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde Ankara civarında yağışlar bekleniyor. İç Ege'de, Güney Ege'de yağışlar bekleniyor. Bursa civarında yağışlar bekleniyor. Ee, Doğu Anadolu'nun kuzey kesiminde Ardahan civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın altısına. Ayın altısı öğle saatlerinde Doğu Karadeniz'de iç kesimlerinde ve kıyı kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Samsun civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın yedisine. Ayın yedisi öğle saatlerinde Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'de kuvvetli yağışlar bekleniyor. İç Anadolu'nun doğusunda Sivas civarlarında kuvvetli yağışlar bekleniyor. Adana'nın e, batı kesiminde yağışlar bekleniyor. Kuzey kesiminde de aynı şekilde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın sekizine. Ayın sekizinde akşamüstü saatlerinde Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinde ve güney kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Doğu Karadeniz'de Trabzon civarında yağışlar bekleniyor. İç Anadolu'nun doğusunda Kayseri'nin güneyinde hafif yağışlar bekleniyor. Samsun civarında hafif yağışlar bekleniyor ve Güneydoğu Anadolu'da Şırnak civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın dokuzu öğle saatlerine. Ayın dokuzunda Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yağışlar devam ediyor. Doğu Anadolu'nun güneyinde de yağışlar devam ediyor. Diyarbakır civarında hafif yağışlar bekleniyor. İç Anadolu'nun doğusunda yağışlar bekleniyor ve Samsun'un güney kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın onu öğle saatlerine. Ayın onu öğle saatlerinde Akdeniz'de Antalya civarında yağışlar bekleniyor. Adana civarında da yağışlar bekleniyor. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Aynı şekilde Doğu Anadolu, ay pardon İç Anadolu'nun doğusunda da hafif yağışlar bekleniyor. Diyarbakır civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın on birine. Ayın on birinde Ege'nin güneyinde hafif yağışlar bekleniyor. Antalya civarında hafif yağışlar bekleniyor. Adana civarında da yağışlar bekleniyor. Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın on ikisine. Ayın on ikisi öğle saatlerinde Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz'de kuvvetli yağışlar bekleniyor. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. İç Anadolu'nun doğusunda Kayseri civarında yağışlar bekleniyor. Ve Ankara civarı, Konya civarında da yağışlar bekleniyor. E, Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın on üçüne. Ayın on üçünde Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Adana'nın kuzey kesimlerinde yağışlar bekleniyor ve İç Anadolu'nun doğusunda ve Ankara civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın on dördüne. Ayın on dördünde sadece Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'e yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın on beşine. Ayın on beşinde de aynı şekilde sadece Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'e yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerler parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen ayın on altısına geçelim. Ayın on altısında da aynı şekilde Doğu Anadolu'nun e, kuzeyinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerler aynı şekilde parçalı bulutlu ve açık olacak.
Hemen ayın on altısına geçelim. Pardon, on yedisi. Ayın on yedisinde sadece Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar bekleniyor aynı şekilde. Geri kalan yerler yine parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen ayın on sekizine geçtiğimizde Doğu Anadolu'nun güneyinde Hakkari civarında, Gaziantep ve Adana'nın e, batısında yağışlar bekleniyor. Bir de Doğu Karadeniz'de Trabzon civarında hafif yağış geçişleri bekleniyor. Geri kalan yerler parçalı bulutlu ve açık olacak. Ayın on dokuzunda ise hava her yerde açık olacak. Hemen sıcaklığa geçelim. Sıcaklığa baktığımızda bugün ayın üçünde öğle saatlerinde sadece e, Trakya civarında hafif bir serinleme var. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. Hemen geçelim ayın dördüne. Ayın dördü öğle saatlerinde gördüğünüz gibi Marmara'da serinlemeler başlıyor. Aynı şekilde Ege'ye doğru da gelecek bu serinleme. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Özellikle Güneydoğu civarında hava kırk derece falan olabilir. Dikkatli olalım. Hemen ayın beşine geçelim. Bir saniye. Ayın beşi öğle saatlerinde Marmara, yani İstanbul civarı ve Batı Karadeniz'de Samsun civarında serinleme var. Aynı şekilde Ege'de de güneyde hafif bir serinleme olabilir. Aynı şekilde iç kesimlerinde de hafif bir serinleme olabilir. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesinde gri renkler görünüyor. Yani sıcaklık kırk beş civarında olacak. kırk kırk beş derece olacak. Aynı şekilde Doğu Anadolu'nun da bazı yerleri sıcak olabilir. Geçelim hemen ayın altısına. Ayın altısı öğle saatlerinde Marmara, Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'de hava serin olabilir. Geri kalan yerlerimizde Ege ve İç Anadolu'da hava sıcak olacak. Güneydoğu Anadolu'da da aynı şekilde hava sıcak olacak. Güneydoğu'nun bazı yerleri kırk dereceleri görebilir aynı şekilde. Hemen geçelim ayın yedisine. Ayın yedisinde sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. İlerletelim. Ayın dokuzunda Marmara, Ege ve Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu'da hava sıcak olacak. Sadece Doğu Karadeniz'de aynı şekilde serinleme var. Doğu Anadolu'da da hava sıcak olabilir. Aynı şekilde Akdeniz'de de hava sıcak olacak. Hemen geçelim ayın onuna.
Ayın onunda sadece Samsun kıyı kesimlerinde hafif bir serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerde hava sıcak olacak. Hemen geçelim ayın on birine. Ayın on birinde Marmara ve Batı Karadeniz'de hafif bir serinleme var. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Geçelim ayın on ikisine. Ayın on ikisi öğle saatlerinde e, Orta Karadeniz'de hafif bir serinleme olabilir kıyı kesimlerinde. Geri kalan yerlerimizde hava özellikle Güneydoğu'da hava sıcak olacak. Hemen geçelim ayın on üçüne. Ayın on üçünde sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. Geçelim ayın on dördüne. Ayın on dördünde de aynı şekilde Doğu Karadeniz'de sadece serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde yine hava sıcak olacak. Ayın on beşinde aynı şekilde Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Özellikle Güneydoğu'da Diyarbakır civarında kırk derece olabilir hava. Dikkatli olalım. Hemen ayın on altısı öğle saatlerinde sadece Doğu Karadeniz'de Trabzon'un kıyı kesimlerinde serin olacak hava. Geri kalan yerlerimizde kırk dereceyi gören yerler olabilir. Dikkatli olalım. Şöyle ayın on yedisine geldiğimizde bir saniye. Ayın on yedisinde Güney Ege ve e, Güneydoğu Anadolu'da hava kırk derece olabilir. Geri kalan yerlerimizde sıcak olacak. Hemen geçelim ayın on sekizine. Ayın on sekizinde bir saniye. Güneydoğu Anadolu'nun tamamında hava sıcaklığı kırk derece olacak. Aynı şekilde Güney Ege'de de kırk derece görebilir. Diğer yerlerimizde de hava e, sıcak olacak. Ayın on dokuzunda da aynı şekilde sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Bir de Samsun civarında. Geri kalan yerlerimizde e, Güneydoğu Anadolu ve Ege bölgesi, Akdeniz bölgesinde hava sıcak olabilir. Geri kalan yerlerimizde hafif bir sıcak bekleniyor. Videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.